Zor bir gün ya. Ulan bugün karne günü lan, unuttum. Neyse kalkayım da okula gideyim. Evet, okula git artık lan, seni döveceğim artık, git. Tamam. Uçak canı bir arayayım bir. Nerede telefonum ya? Telefon yere koymuşum ya. Ulan ulan telefona ne oldu? Bir telefonu telefonu parçamışlar neyse. Hayır telefon. Dur lan, dün de öyleydi. Dur telefon dün de öyleydi. <laughs> Ben bunu dün e, şu tarafını çıkarayım. Orası da önemli bir parça değil telefonun. Heh. Ah, Vivinet kalsın. Alo Uçakcan, hadi gel artık. Karne günü başlayacak. Ben e, kalktım direkt okula ışınlandım. Çünkü benim e, tamam hadi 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 okulda uyuyakalmışım. Annem e, annem de beni aradı. Hadi hadi karne günü dedi, ben okuldayım. Ulan okulda uyumuşum. <laughs> Neyse. Allah'tan telefonu almamışlar. Yoksa telefon gider de. Şu cebime koyayım da ne olur olmaz. <sighs> Aha hoca geliyor. Uçak can gel. Uçak gel. La lavaş. Lavaş. Kestik. Evet arkadaşlar. Ee, bu e, çarşamba günü gelecek videoyu da ayarlayacağım ben zaten arkadaşlar. Ee, ya e, on beş gün tatilin ikinci haftasında gelecek. Çarşambasında mı? Öyle gelecek. Bu arada kuzenim gelecek, Zeynep. Onu unutmayın. E, gelecek ya da birinci dönem de çekebiliriz. O ayarlamamız lazım. Ayarlayalım. Ayarları göre video çekeceğiz. O yüzden biz salı günü çekeceğiz o videoyu. Ayarlıyoruz. Biz çünkü YouTuber'ız. YouTuber'lar öyle. Neyse kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gel. Uçak kanatlarım da var. Bak kanat. Kanat dediğim budur. Oy. Kanatlarım var benim. Kanat. Bak düşelim bak oğlum bak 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 öyle bak düş. Düşme. En azından sen tekerlek takmışız ya. Uçakçım ne yapıyorsun kardeşim? Okulda tertip oluyor. <laughs> Çünkü iyi bir insanım. Ana bizim lavaş geldi lan. Bizim de bir tane Silma var. Silime. Silime de kız ismim olur mu? Silime de gelir aslında.
Eee ben de tam işte annem de dolun dolu şey üstüne yalnız alanı ben hepsini de aldım. Ha ha ha. E çünkü annem babam de dedi. Annem annem baba hastası, babam da benim gibi tavuk hastası. Ben ben tavuk hastasıyım, babam da tavuk hastası. Benim dediğim gibi kontu, annem de dediğim gibi. Anne dediğim Ben baba tanıttı da da Silime geliyor, silime. Silime değil, kızın ismi olur mu ya? Ben hiç ismini tanımıyorum. Silime'ymiş. Silindir gibi. Haftalar bitti kral. Bana sordun bitti kral. Bana sordun kral. Bana sordun bandı kral. Bizim adamımız geldi geldi. An geldi. Geldi. Bizim adamımız geldi. Şimdi bu paralarla puanımı arttıracağım. Şu an iki yüz elli. Onların hepsini babam harçlığımı verdi. Çünkü notlarıma baktım. Hepsi elli elli. Babam eğer yüz olursa beni dövüyor. Bana bir lira veriyor. O yüzden derslerime çok fazla çalışmıyorum. Bakımlı, bir de bakımlı. Ders çalışma diye elli puan almamı istedi. Tam elli. elli bir olursa sana yüz lira, bir tane yüz, elli lira, elli lira kaybediyorsun dedi. Bu yüzden ben de çok çalışmadım. Sınavlardan e, on al dedi. Ben de yaptım. İşte bizim benim benim babamın teknoloji bu. Sizin babanız öyle mi? Sizin babanız öyleyse siz çok zenginsiniz demektir. Bu, bu kız iyice saçmaladı ya. Ver bakayım şu parayı. Ulan bu paranın ne alaka? iki yüz elli para ne alaka? Ha? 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 O paranın ne anlamı var? Yürü git. Sılama ya. Sılama. Ay ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ya sen deli misin? Bak, bak sana diyorum, sen deli misin? Bak sen deli misin? Gerçekten deli misin sen? Bak.
Bak sen deli misin? Bu paranın ne anlamı diyorsun? Bak bu paranın önemi notlarından elli alırsan sana iki yüz elli para veriyorlar. Bunu öğren. Ha, ha, anca sen o parayı göt. Sen o parayı da koyarsın. An anca. Anca sorarsın kafanı bacına satarım. Bak. Seni var bayarım bak çocuk. Benimle dalga geçme. Sıkıyorsa yap. <laughs> Yap. Yapma. Bak seni kafa. Oh. Ah, saç. Ah, ah, şu örümcek perdesi ne? Öğretmen parti yaptıracakmış. Oo, çok güzel. Ben küçükken örümcek adamı çok severdim. Hala seviyorum. Öğretmen bana yüz lira verecek. Çünkü ben ona takas yaptım. O bana yedi yüz lira verecek. Of. Amma zengin oldum ha. <laughs> Baba baba neden neden dedi? Neden dedim dedim ne yaptın? Yanlış anlaşılsın. Ver. Sağ ol. Yava, lavaş. Az kalsın yavaş diyordum ha. Uçak. İnşallah bana uçak gibi karne vermişlerdir. Bana maaş bana maaş vermesi lazım. Çünkü ben uçağım. <laughs> Uçaklara maaş verilmeli. Ah. Allah bence uçak ve e, uçağım ya. Ya bak sen gitme bak. Sen korkma diye sana e, tekerlekler taktırdık. Korkma diye kanatlarımı seni tutayım diye yaptım ha. O yüzden şimdi senin kanat, senin, senin tekerleklerin olmasa e ne olur? Düşersin. Evet. Neden söyleyeyim mi? Şimdi bu yerin altına girecek, kırılacak, düşecek bu çok ağır. Yumuşacık lastikler taktık. Güzel. Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi lan? Şimdi sen bana yapacaksın. Bana, bana yapmayacaksın bak. Senin o ağzını bak kırarım ha. Ben de bir şey olmaz. Ben uçağım bak. Ben uçağım uçabilirim. Olsun canım. <laughs> Senin dikkate almamız lazım yani. Biz de sana emek harcıyoruz. Karnede inşallah sana e, sana büyük tekerlekler alırız inşallah ya. Zamlanmış. Zamlanmış. Babam da para versin yüz lira. Çünkü ben ne yedi yüz lira var. sekiz yüz lira zamlanmış.
Sen ne saçmalıyorsun? Bak sen ne saçmalıyorsun. Aha, hoca geliyor, hoca hoca. Evet, her şey yanıyorsun. Kaynak günümüz başlıyor. Bakın kaynak elimde şimdi. Kasım bakalım peynir <laughs> peynir masamızın sıfır belli. <laughs> Siz derken sonra şimdi golü yazacağım. Oturayım sonra biraz sonra parti başlayacak. Onu unutmayın. Para, para, uçakcan, sığınır, bir hamur, lavaş, ha, hamur, lavaş. Matematik sıfır, geldi yüz. Uçağım inşallah bana elli vermişlerdir. elli almak zorundayım. yüz olursa babam bana elli veriyor. Hayır ya, hepsi yüz. <laughs> Güvenlik gözlüğümü taktım. Uçaklara önem gösteriyor. Hadi gel. Şu gözlüğü çıkaralım çünkü e, uçakların gözlerini bozabiliyor. Işıklarını bozabiliyor. Benim gözlerime e, hakkı sağlayabilip patlatabiliyor. Ha. Sıkıntı veriyor. Oy. Işıklar kapansın benim. Ya bak. Bak sana diyorum bak kaç defa diyorum. Bak sana kaç defa diyorum. Şu okula gelirken şu e, güvenlik gözlüğünü taksan sen düşersin. Ben ne olursa suçlu ben o. Babam bir daha babam beni evden atar, seni beslerler. Sen de benim gibi olursun. Sen de, be, sen de, sen de beni beslersin. O yüzden benimle düzgün konuş, tamam mı? Her kuralıma uy. Babam da bana yüz lira verip sana sana yeni tekerlekler alacağım. Alacağım. E, gözleri açayım ya. Çok fazla göremedim. Seni zor gördüm ha uç. Seni, seni zor gördüm ha. Oh. Şunun takmamız lazım güvenliği. Çünkü güvenliği sağlıyor. Bana hangi yoldan gideceğimi. Ama şu an ihtiyacım yok. Pat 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 karne. Pat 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 pat. Karnem. Hepsi el. Hayır, bir tanesi ya. <laughs> kırk. Babam bana. Babam bana şimdi doksan lira verecek, yetmez ki. Hmm, neyse yine de iyiyim. Kesinlikle hepsi elli. Gözü tekerin.
Ya hayır, dinlemesin, dinlemesin, neyse. Aa, çocuklar biraz elektrikler kesilecek. Elektrikleri kapatıp parti yapacağız. Ona göre ve siz bu şekilde verdim. Sekiz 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 beş bu parti başlayacak. Hadi. Hemen de hemen parti başlıyor. Evet, parti. Süt, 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 süt. Oy, yine kanadım. Ay, yeni saçım. Evet, kamera arkası. Karne karne. Göstermeyeceğim karnemi. Ee, karne karne karne. Evet, bir tabancımı hazırladım. Bir bundan uçak, kalem, bu. Bir de paralar lazımdı. Saç falan eklemekteler de şöyle. Ya da şöyle saç, kanat falan. Böyle işte. İşte böyle bay bay.